Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'i makamında ağırladı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Şahin, beraberindeki heyetle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Öntürk'ü makamında ziyaret etti.
Da bize çok emekleri oldu.
Allah razı olsun. 100.000 sosyal konut dedik, ilk bölgeye başladık.
Evet.
Besni'de, İslahiye'de sosyal konutlarımızı bu depremde de hepsi Hiçbir şey
Hiçbir şey olmadı.
Ayakta kaldı.
olmadı ve tünel kalıp çünkü. Hiçbir şey olmadı.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin tüm imkanlarıyla Hatay'ın yanında ve destekçisi olacağını ifade eden Şahin, yerel seçimlerden zaferle ayrılarak Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlık koltuğuna oturan Öntürk'ü kutlayıp görevinde başarılar diledi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Öntürk de bakanlığı döneminde büyük desteklerini gördükleri Şahin'e teşekkür ederek Hatay'ı bir an önce ayağa kaldırmak hedefiyle gece gündüz çalışmaya başladıklarını, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin deprem sonrası çalışmalar konusunda tecrübelerinden faydalanmak istediklerini dile getirdi. Ziyaretin sonunda Başkan Şahin ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Öntürk birbirlerine hediye takdim etti.
Bir de toplu alalım şimdi. Allah'ım altından kalkma gücü ver ya.
Allah razı olsun.
Sağ olun efendim.